Bakamam, işim var. Arkadaşlar evet. Seymen hoş geldin kardeşim. Kardeşim bugün tarihi bir gün benim için. İlk şahidim de sen ol. Ya hava aydınlandı birden bizim burada, anlamıyoruz. Herkes dışarı çıktı, ne oldu bu havaya diye havaya bakıyoruz. Tuhaf bir şekilde hava aydınlandı. Normalde karanlıktı, birden böyle bir aydınlık çöktü. Çok çok şaşkınız. Seymen otuz dört yetmiş iki. Çok farklı bir hava olayıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Çok farklı bir hava olayıyla karşılaşıyoruz. Hava burada bir aydınlandı. İzmir. Hava aydınlandı ya. Çok tuhaf bir şey oldu. Saat altı buçuk'a bak. Normalde kapkaranlık oluyordu. Şimdi bir aydınlık çöktü. Anlamıyoruz neden diye. Herkes sokaklarda. Şuna bak. Arkadaşlar birden hava... Aa, kıyamet alameti. <laughs> Bir deprem olabilir. Allah Allah. Seymen. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar değişik bir hava aydınlanması yaşadık. Saat altı buçuk. İzmir hava birden aydınlandı. Herkes merak ediyor, dışarı çıktı. Ne olabilir, ne olabilir diye birbirimize soruyoruz. Mustafa abi bir duble çay içerim bu havada. Bak bu tarihi bir an. Yok mu? Çayımız bitmiş arkadaşlar. Yani düşün yani çaycı bile kapatıyor. Normalde bu saatte ama hava aydınlandı. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Evet, şu diğer arkadaşlardan da bir selam alalım ya. Evet, ücretsiz selam istiyoruz. Siz selam verin, ben de aleyküm selam diyeyim arkadaşlar. Evet. Muhsin Şahbaz. Aleyküm selam kardeşim. Hüseyin Aydın. Abi zalam. Aleyküm selam kardeşim. Evet. A bir. Aleyküm selam. Ben Azerbaycanlıyım. Hüseyin Aydın. Azerbaycan'a çok çok selamlar. Aleyküm selam kardeşim. Evet arkadaşlar, bol bol beğeni ve abone istiyoruz bu arada. Aleyküm selam Hüseyin. Kardeşim Kerem Y dokuz C sekiz F. İzmir'deyim kardeşim. Şu an aslen Adana, doğum yerim Almanya. Sen nerelisin kardeşim? Kerem Y dokuz C sekiz F. Aa, Selim geldi. <laughs> Selim hoş geldin kardeşim. <laughs> Nasılsın? <laughs> Kerem Sinop'tan. Sinop'a selam. Orada havalar nasıl? <laughs> Eyvallah Selim.
Ne, sen eve gideceksin mi?
Geldim arkadaşlar. Burada akşam oldu. İşte kardeşim burada da böyleydi. Akşamdı, birden hava aydınlandı. Biz de şaşkınız. <clears throat> Bayağı bir herkes şaşırdı. Ne oldu diye sokağa çıktı herkes. Gerçekten tuhaf, çok tuhaf. Hani bu canlı yayını açmamın sebebi de bu. Nasıl oldu da böyle hava birden aydınlık oldu? Hepimiz şaşırıyoruz. Saat altı buçuk arkadaşlar, hava aydınlandı burada ya. Van'dan selamlar demiş Semra yoldaş seksen altı on yedi. Aleyküm selam, bana da kucak dolusu sevgiler. Kar yağıyormuş orada. Filiz Sakarya selam. Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin. Evet. Ben de Van'dayım. Evet, Van'dan Selim de Van'da arkadaşlar. Erciş miydi Van? Selim Erciş miydi seninkisi? Neresiydi? Van'ın neresindendin?
Evet, yok hiç yok geldi. Selam kardeşim, hoş geldin. Evet, Cihan Sönmez, merhaba kardeşim. Evet. Selim yukarıda Sinop demiş. Şöyle bir diğer mesajlara bakıyorum. Kaçırdığım var mı? Evet, kaçırdığımız mesajlarımız yok. Yok hiç yok. Hoş buldum abi, nasılsın demiş. Selim abi çarşıya gidiyorum demiş. Hoş buldum, nasılsın? İyiyim kardeşim. Yok hiç yok. Sen nasılsın kardeşim? İzmir'in hangi ilçesi? Konak merkezdeyim kardeşim. Sen neredesin? Samsun, Atakum. Samsun'a da çok çok selamlar arkadaşlar. Kerem Y dokuz C sekiz P. Aleyküm selam kardeşim. Evet, yeni gelen arkadaşlardan da selam istiyoruz. X X Angel on yedi. <coughs> Saçı benimkinden güzel demiş. Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Yok hiç yok, İzmir'deyim kardeşim. Evet arkadaşlar.
Geldik. Huzurlu bir ortama benziyor atmosfer. Evet kardeşim ya, huzurlu, Allah'a çok şükür. Ortamımız da huzurlu. Buradaki arkadaşlarımız da çok güzel. Böyle çok güzel sohbetlerimiz oluyor. Sen de hoş geldin. Baş tacısın. Böyle sohbet muhabbet ediyoruz işte. Ya hava karanlıktı, birden böyle aydınlık oldu. Dedim bunu kaçırmamalıyım. Bir canlı yayın açtım. Hem dedim bir anı kalmış olsun. Atmosfer, sen neredesin kardeşim? Memleket nere? Edirne Boldübür. Hacı Bambala. Hoş geldin kardeşim. Evet arkadaşlar, bahsedin bakalım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Koydum oraya masaya. Bu da ona verdi. Öyle, o öyle anladı. Açtı. Bütün koydu içine. Sen ne yapıyorsun dedi. Gördün mü? Ben olacağım sana dedim ya. Sen nasıl olur? Ya da yemek ver. Geçen gün ev oldu. Bir şey oldu. Mesela sen koyuyorsun ya oraya. İşte ondan ver, ondan ver. İyi de o yemeği.
Şöyle bir ortamı seyredelim ya. Ha?
O kendine ayırıyor. Geçen gün orada yazmışlar orada bir ayağı iki üç hafta. Ama göz gözü etmişti. Altı santim şey göründü. Yanlış okumuşlar. Ciğerde, akciğerde. Tabii. İki gün var ya asfaltlaştı, gözü özü dedi. Sonra işte yanlış olmuş dedi. Yanlış okumuşuz dedi. Yanlışlık olmuş dedi. Öyle mi? He. Yoksa var ya ama iki gün nasıl biliyor musun?
Evet, yüz yaşındaki dede. Hoş geldin kardeşim. Merbaş güle güle demiş. <laughs> Şura Sezer. Kardeşim sen de hoş geldin ama tamam ya. <laughs> Evet, Safiye Habib. Ben geldim. Selam. İsmimi söyler misin? Söylerim tabii Safiye Habib. Hoş geldin kardeşim. Abi geldim. Sana dua ettim. Sağ ol Fırat. Nasılsın kardeşim? İstanbul'da değil mi Fırat? Evet. Aa. Hava aydınlık daha ya.
Abim demiş yine ben geldim. Evet Aysel hoş geldin kardeşim. Ben gidiyorum yoksa lütfen yap. Şura Sezer. Şura ne olacak? Ah. Abi evet ya demiş. Merbaş teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin. Buradan öyle gözüküyor. Evet arkadaşlar şu penguen meselesine girelim mi? Güzeldi. Tamam mı? <laughs> Allah. Eymen iyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Yok kardeşim daha çalışıyoruz ya. Sağ ol kardeşim Fırat. Allah razı olsun kardeşim. Dora anlamadım vallahi kardeşim. Ne dediysen şey yapamadım ya. Dora bir daha yaz bakayım ben bir. Arkadaşlar şu Dora'nın yazdığını bir görebilir miyim? <laughs> Fırat sağ ol kardeşim. Allah razı olsun, sağ olasın. Tamam yaptık Şura, ne oldu? Onu bana bir anlat bakayım sen. Seher Balsak hoş geldin kardeşim beş yüz seksen dört. Nasılsın Seher? Seher aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar bu şeyi yapmayın ya. Lütfen böyle şu engellemeleri yapmayın lütfen ya. Bak size selam ver demiş. Se-, Se-, Seher Balsak engellenmiş. Böyle olursa bak bu şeyi kaldıracağım. Merhaba abi demiş Seher Balsak. Bunları neden kaldırıyorsunuz arkadaşlar? Eymen. Vallahi kusuruma bakma kardeşim. Eymen çok insanları engelliyorsun. Ondan kaldırdım senin moderatörlüğünü. Evet İlker Yasin Karam. Abi ben yokum sanki. Olur mu kardeşim, gördüm seni şimdi. Yağmur az önce çok kötü. Evet saat Seyitan öyleydi işte, birden hava aydınlanınca böyle bir gaza geldim. Hemen dedim bir canlı yayın açmalıyım. <laughs> Eymen yapacak bir şey yok. Herkes engelliyorsun. Evet arkadaşlar şu penguen olayına bir gelelim bakalım. Evet bir ezan okunuyor. Dinler miyiz bir ezanı? Hadi bir ezanı dinleyelim.
Ne yapayım abi, canlı yayın açtım, canlı yayındayım abi. Ha. Evet arkadaşlar, ezanı bitirdik. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah demiş bir arkadaşımız. Evet abi, abi konuya geçeceğiz. Abi ne? Aman konuya geçeceğiz. Abi ne? Aman konuya geçeceğiz. Şimdi kardeşim şu penguen hakkında konuşalım mı? Ne dersiniz? Ya da siz bir konu açın, o konu hakkında konuşalım. <laughs> Buraya da gelir şimdi yağmur birazdan. Yağmur bastırır herhalde. Gene hava kararmaya başladı.
Evet arkadaşlar, var mı bir konumuz? Kafanıza takılan bir şeyler var mı arkadaşlar? Çözelim, yardımcı olalım. Evet, Turgay Möp Aliyev, kardeşim hoş geldin. Aleyküm selam. Az önce birisi canlıda bana küfretti. Kim haklı? Vallahi arkadaşlar şimdi ben küfüre çok karşıyım. Bu yayınlarımda da gördüğüm an yani ee, banlarım. Ee, şimdi birkaç tane moderatör arkadaşımız da burada. Onlardan da küfür harici hiçbir şeyi banlamamasını rica ediyorum. Evet. Turgay saat on dokuz otuz otuz dokuz saat. Burada bir saat var tam aramızda kardeşim. Türkiye. Türkiye İzmir. Ex, Excavator World. Seyit abi penguen. Evet, penguen, penguen var. Evet, konu olarak bir penguen geldi. Var mı başka bir konu isteyen arkadaşlar? Abi ben bir şey yapmadı. O değil de beğenmeyen kişinin telefonu bozulsun. Reis çok güzelsin be, saçlar falan. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Abi bizim burada ezan okunmuyor ama sizin orada ezan okunuyor. Okunmuyor. Okunuyor burada ya. Yani bizde gece. Evet, doğrudur. Abi hala penguen diyorsun. Belgesel gibisin. Ne yapalım Ayşegül? Sen hadi söyle Aysel Güler. Ne konuşalım, ne yapalım? Eymen, vallahi yapacak bir şey yok Eymen. <laughs> Evet Aysel, senden bir konu bekliyoruz. Evet. Mas doksan iki kırk beş, yaşını tahmin edeyim otuz sekiz demiş. Çok teşekkür ediyorum. otuz sekiz değil ama <laughs> teşekkür ederim. Abi Peugeot'la Penguen çok benziyor demiş. Kendini anlat. Şimdi arkadaşlar ben <clears throat> bin dokuz yüzlü yıllarda Almanya'da doğdum. Annem babam Almanya'ya işçi olarak giden Türk aile. Oradan sene seksen dokuzda falan Türkiye'ye geldik. Ee, yaklaşık bir on sene, on on bir sene Adana'da yaşadım. Ondan sonra okuldu, şuydu buydu, işte Adana'dan ayrıldım. Van'da okudum bu arada, yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde.
Burada da şu an iki tane Vanlı arkadaşımız var zaten. Orada okudum Van'da, e, Zeve kampüsünde. Ondan sonra e, o okul bittikten sonra bir okul daha okudum. İktisadi İdari Bilimler. O da bittikten sonra e, şey işlerine girdim. Tadilat, tamirat, dekorasyon falan filan. Şimdi dekorasyon işlerindeyiz. Evliyim, üç tane çocuk var. Her şey yolunda şükür. Artık bu saatten sonra Allah sağlığımızı iyi etsin. Sağlığımız yerinde olsun. Başka bir şeyimiz yok. Yani durum benden böyle arkadaşlar. Abi hangi bölüm? Turizm Otel İşletmeciliği ve İktisadi İdari Bilimler. Abi nerelisin? Adana doğum yerim. Şu an İzmir'deyim arkadaşlar. Abi L G S'de kaç yanlış yaptın demiş. L G S. Şimdi o zaman L G S yoktu kardeşim. Lise bitiyordu. Lise bittikten sonra Ö S, Ö Y S vardı. Ö Y S'den Ö S S, önce Ö S S oluyordu. Ondan sonra Ö Y S oluyordu. Ö S S öğrenci seçme sınavı. Ö Y S'de öğrenci seçme ve yerleştirmeydi. Şimdi ilk sınavı yapıyorduk. Baraj vardı. Barajı aşıyorduk. Barajı aştıktan sonra baraj yüz yirmi idi. yüz yirmi aştıktan sonra ikinci sınava hak kazanıyorduk. Tabii ki o ilk sınavımız da şeydi, önemliydi. Ee, ondan sonra o ek puan olarak yansıyordu. Ö S S, Ö Y S, Ö S S'de, Ö Y S'den de güzel bir puan aldığın zaman işte bir yerlere yazıyordun. Ben arkeoloji istedim, olmadı. Turizm otel işletmeciliği oldu. dört sene orada okuduk. Evet. Şu an dekorasyon işlerindeyim kardeşim. İç dekorasyon yapıyorum. Ee, ben de mühendislik öğrencisiyim demiş Thomas. Abi moderatör kardeşim şu an iki üç tane burada moderatörüm var. Şu an yeterli. Çok teşekkür ederim. Bir de moderatörlük bir durum yok. Allah'a çok şükür gelen arkadaşların hepsi çok güzel, kendini bilen insanlar. Sohbet, muhabbet ediyoruz. Güzel oluyor yani. Hiçbir sıkıntı yok. Onun için vallahi gerek yok. İlk yayınlarımda oldu böyle birkaç böyle kendini bilmez, ne bileyim cahil demeyeyim de işte Allah onları iyi yapsın. Böyle geldi işte saçma sapan bir iki küfür mükür falan bir şeyler bir şeyler yaptılar. Ondan sonra olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Ha, olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Gene birileri bir şey diyebilir ama desin ne olur. Küfür harici hiçbir şey de engellemiyorum arkadaşlar. Bütün sorulara açığım. Bütün herkes her istediğini yazabilir. Böyle karşılıklı interaktif şekilde konuşmak, anlaşmak en güzeli. Ya bu sıralar işte biraz penguene taktım. Bu yalnız penguen var ya, böyle tek başına gruptan ayrılıyor. Biliyorsunuzdur. Herkes izledi mi? Şöyle izleyenler evet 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 yazabilir mi? Ya da bir nokta koysun. Tek harf ben anlarım. Kaç kişi izledi? Şu an biraz onu bekleyeceğim. O penguen meselesini bilen kaç kişiyiz? Eymen biliyorum dedi. Şey biliyordu zaten. Muydu? <laughs> O biliyor. Evet bakın herkes biliyor. Aslı ben yeni geldim diyor. Evet diyor. Bak herkes biliyor. Bak herkes o pengueni şey yapmışlar.
Oyunculuk falan denedin mi? Yok kardeşim ya, hiç işim olmaz oyunculukla ya. Vallahi bakma video çekiyorum böyle e, bir şeyler yapıyorum ama oyunculuk denemedim. Oyunculuk da istemiyorum yani işin aslı. Böyle güzel yani. Böyle çok iyi oldu. Bak buradan arkadaşlarımız var. Birçok kişiyle konuşuyoruz. Çok güzel gidiyor. Abi ismimi söyle demiş. Yaz söyleyeyim kardeşim. C P M K R T otuz üç. Yaz ismini söyleyeyim. Eymen aleykümselam Eymen. <clears throat> Abi ismimi söyler misin ne olur? Yaz kardeşim ismini hemen söylerim söz. Leyla Çıldık. Evet demiş. Bak o da biliyor. Reis senin sıfatın çok tanıdık geliyor. Sesin de öyle demiş. Thomas. Belki de tanışıyoruzdur kardeşim. Leyla Çıdak. Evet dedi. E, Miraç. Evet Miraç'mış. C P M K R F Y otuz üç. Miraç sen de hoş geldin kardeşim. Evet çok güzel bir arkadaşımızdan Memati Baş. yedi. Sabah da buradaydı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Evet yapa taşınacağım demiş. Abi ben bir kişiye benzettim seni ya. Kime benzettin kardeşim? Söyle, sıkıntı yok. Abi oyunu ismi kısaltması. Abi oyun ismi kısaltması demiş. Abi ismimi söyle demiş. Bir arkadaşımız daha. Yazarsan ismini söylerim kardeşim. Abi ismimi söyle. Motorcu musun reis? Öyle bir vibe aldım senden. Yok kardeşim ben motora çok karşıyım ya. Vallahi motor tehlikeli. Tamam oldu. Ben de çantamı alıyorum.
Dışarıda masraf var.
Niye?
Evet.
Al depodan. Bir zahmet depoyu da kapat, indir, anahtarı getir. Ben de çantamı alıyorum. Yavaş yavaş ee, hemen geliyorum. Çantamı alacağım. Kapatıyoruz çünkü iş yerini. Geliyorum. Evet, çantamı aldım arkadaşlar. Bizde yalan yok. Neyse o. Abi sigara içme ya, zararlı. Biliyorum kardeşim de. Bak bu sigarayı seninle konuşacağız bir ara. Miraç'tı değil mi? Miraç şu şeyini değiştir ya. Miraç'sa ismin Miraç yaz ya. Like atın demiş bir arkadaşımız. Abone olun demiş. Evet arkadaşlar like ve abone isterim. Abone olmanızı çok isterim. Like atmanızdan daha çok abone olmanızı isterim. E beğeniyorsanız da tabii ki görmek hoşuma gider.
Chat. Chat'e yazın demiş. C, evet Miraç. Miraç tamam düzelt onu ya. Çınar Akpınar hoş geldin kardeşim. Aleyküm selam. Muzaffer N üç V selam yazmış. C P M Krifti otuz üç var o yüzden demiş. Size selam verdi. Elya Toktur Beva bin kırk, bin doksan dört. Aleyküm selam kardeşim. Leyla Çıdak abi abone oldum teşekkür ederim demiş.
Çağırsam hazırsın değil mi? Azıcık
Hazırım ben hazırım, sıkıntı yok.
çağırıyorum.
Tamam.
Efendim?
Abi iyi akşamlar.
Mustafa Bülent abi.
Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. Ab Muzaffer abone oldum demiş, teşekkür ederim. Abone olun yazmış, çok sağ olun arkadaşlar. Vay vay vay. Sen neredesin abi? He? E arkadaşlar bakın bu, bu abi de bizim ustamız.
Vallahi billahi.
Şimdi iş yapıyoruz. Allah'ını seversen. Bak ya şu an canlı yayındayız. İşe gelme saati iş yapacak bana. Sen niye geldin?
Şimdi geldim işe ben.
Sen niye geldin? Görmek için mi geldin?
Ayakkabı çek.
Tamam da hakikaten niye geldin? Benden gelmeyecek herhalde.
Gel olur mu?
Cüneyt abi. Bak geldi adam çalışmaya gelmiş.
Bak. Ben ne gidiyorum.
Abi yarın buradasın o zaman.
Evet.
He? İyi geri git abi.
Neye gideyim lan? Şuna bakalım.
Onu nasıl çözeyim ben? Şimdi çözemem. Vallahi şimdi çözemem.
Çıkart ayakkabı çıkart.
Şimdi çözemem.
Orhan abi hadi abi. Hadi abi hazırlan.
Şimdi çözemem. Gel abi.
Bu ne?
Ya git git ne yapacaksın? Yarın sabah gelemem.
Borç olsun.
Ya tamam borç olsun, ne istiyorsan olsun, canın sağ olsun senin.
Hadi gidelim istersen.
Yok yok ben arkadaşlarla gideceğim.
Ayağımda mı? Yok. Hala bitirdim ya. Bunlar ne?
O senin şey aldı, Adem aldı. <clears throat> Adem götürecek herhalde bunları.
Adem.
Lazımmış.
Adem nerede?
Arkadaşlar kusuruma bakmayın ya, çok özür dilerim.
Adem.
Yok da öyle doğru söylüyor, bana yazsın bakalım aşkım.
Adem.
Elmas abinin videolarına like atın. Abi selam aleyküm selam. Baba B G Batu iki yüz otuz dört. Sude hoş geldin kardeşim. Abi sigara konusunu konuşak. Kardeşim tamam konuşacağım, söz. Söz senle konuşacağız. Yani şimdi de konuşacağız. Birazdan konuşacağız. Eğer burada olursan. Abi abone olun, like atın. Chatle konuşun lütfen. Tamam. <laughs> Abi yarın burada mısın?
Tutarım tabii.
Ama